İnsanlık uzun zamandır evrenin doğası ve varoluşun sırları hakkında merak duymaktadır. Kuantum fiziği, son yüzyılda ortaya çıkan ve birçok geleneksel anlayışı sorgulayan bir bilim dalıdır. Bu videoda, paralel evrende var mıyız, kuantum fiziği ve çoklu evrenler kuramı konusunu detaylı bir şekilde ele alacağız. Kuantum fiziği, mikroskobik dünyanın davranışını inceleyen ve geleneksel fizik kurallarından farklı sonuçlara ulaşan bir disiplindir. Kuantum fiziği, atom altı dünyada parçacıkların dalga parçacık ikiliğini ifade eden ve belirsizlik ilkesi temelinde çalışan matematiksel bir formüller bütünüdür. Çoklu evrenler kuramı ise, kuantum fiziğiyle bağlantılı olarak ortaya çıkan bir teoridir. Bu kurama göre, evrenimiz tek bir evrenden ibaret değildir, aksine sonsuz sayıda evrende paralel olarak varoluş göstermektedir. Her bir evrende farklı fiziksel ve kozmolojik koşullar geçerlidir. Bu evrenler birbirinden bağımsız olarak var olur ve her bir evrende farklı olaylar gerçekleşir. Bu çoklu evrenlerin varlığına dair bazı kanıtlar bulunmasa da, kuantum fiziğin bazı temel prensipleri bunun mümkün olduğunu göstermektedir. Örneğin, kuantum süperpozisyon ilkesine göre, bir parçacık aynı anda birden fazla yerde olabilir. Bu farklı evrenlerde parçacığın farklı yerlerde bulunabileceği anlamına gelir. Buna ek olarak, kuantum belirsizlik ilkesi de çoklu evrenler kuramını desteklemektedir. Belirsizlik ilkesine göre, bir parçacığın hem konumu hem de momentumu kesin olarak bilinemez. Bu da farklı evrenlerde parçacığın farklı konum ve momentumlara sahip olabileceği anlamına gelir. Çoklu evrenler kuramı aynı zamanda bazı sorulara da cevap sunabilir. Örneğin, evrenimizin neden böyle mükemmel ayarlandığı sorusu, çoklu evrenlerde farklı fizik koşullarının bulunmasıyla açıklanabilir. Bu da, evrenimizin şans eseri bu özel ayarlamaya sahip olduğunu gösterir. Ancak, çoklu evrenler kuramı hala tartışmalı bir konudur. Bilim insanları bu kuramın deneysel kanıtlarını araştırmaktadır. Bununla birlikte, bu teori, evrenin doğasını anlamada kuantum fiziğinin ve modern kozmolojinin önemli bir parçası olarak değerlendirilmektedir. Sonuç olarak, paralel evrende var mıyız, kuantum fiziği ve çoklu evrenler kuramı konusu, kuantum fiziği ve kozmoloji alanındaki gelişmelerle ilgili ilginç bir konudur. Kuantum fiziği prensipleri, çoklu evrenlerin varlığına yönelik bir teoriyi desteklemektedir. Ancak bu teori henüz deneysel olarak doğrulanmamıştır ve bilim dünyası tarafından hala tartışılmaktadır. Gelecekteki araştırmalar çoklu evrenlerin doğasını daha iyi anlamamıza ve bu konuya daha kesin bir yanıt bulmamıza yardımcı olabilir. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olursanız sevinirim. Daha fazla bu tarz video için kanalıma göz atabilirsiniz.